Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Evet, aklınızdaki kişiyle ilgili meleklerden cevap alacağız. Hep birlikte deste seçmeli olacak arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle bir e, küs olanlar, ayrı olanlar ya da ilişkisi karışık, ilişki durumu karışık olanlar için e, bir adım atacak mı, bir gelişme olacak mı, barışacak mısınız? Sorunuz her ne ise bununla ilgili aşka dair aklınızdaki kişiyle ilgili sorularınız neyse deste seçmeli olacak. Deste oluşturacağım ve sizler de o desteğe aklınızdaki kişiyle ilgili sorunuzu sorabilirsiniz arkadaşlar. Birinci desteği oluşturuyorum. Sizler odaklanın. Aklınızdaki kişiyle ilgili sorunuzu sorun. Barışacak mısınız? Adım atacak mı? Doğru kişi mi? Bir birliktelik var mı? Beraber olacak mısınız? Evlilik var mı? Her türlü aklınızdaki kişiyle ilgili bir soru sorabilirsiniz. Birinci deste bu arkadaşlar. Bu da ikinci destemiz. Evet, birinci deste ve ikinci deste. Odaklanıp sorunuzu sorun ve şunu unutmayın arkadaşlar. Açılımlarım sadece takipçilerim için niyet edilmiştir. Bu enerjilerden faydalanmak istiyorsanız takip etmeyi unutmayınız lütfen. Etkileşim için, alma verme dengesini korumak için beğenip yorum yapmayı da unutmayınız. Evet sevgili dostlar, birinci desteden başlıyorum. Sorunuzu sorduysanız. Sorunuzun cevabı uzak bir ihtimal. Yani hayır. Ve harekete geçin ve bolluk enerjisi. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili sorduğunuz soru uzak bir ihtimal arkadaşlar. Çok zayıf. Yani e, imkansız değil ama. Evet, imkansız değil ama uzak bir ihtimal dedi. E, bununla ilgili belki o bolluk enerjisini çalıştırmanız için belki sizin bir harekete geçmeniz gerekiyordur. Bunun için bir harekete geçebilirsiniz ya da bununla ilgili bir durum söz konusu ya e, ile ilgili iyileştirmek, geliştirmek ya da bilgi toplamak ya da bolluk enerjisini güzel, güzel e, bereket enerjisini çalıştırmanız için de harekete geçmeniz gerektiğini söylüyor. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşlarım, sizin aklınızdaki sorunun cevabı evet.
Hazırsınız dedi ve uzlaşma. Evet, aklınızdaki kişiyle ilgili sorunun cevabı evet dedi. Yani çok da net bir cevap verdi. Buna da hazır olduğunuzu söyledi. Hazır olmanız için de ve uzlaşma, bir araya gelip demek ki uzlaşacaksınız, anlaşacaksınız, konuşacaksınız. Durum neyse iyileştirme yapacaksınız ve ondan sonra hazırsınız dedi melek mesajı. Şifa olsun diyorum hepinize. Hoşça kalın.